Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'la başlayalım. Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler. Yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz. Her sabah olduğu gibi bu sabah da yeni bir güne uyandık. Tabii yazılı basında yer verilen haberleri sizlerle beraber paylaşacağım ama gündemde öne çıkanlar ve gazetelerin ön sayfasına baktığımız zaman ülkede yaşanan sorunları görüyoruz. Bu sorunların en büyüğü ise şu an için giderek alevlenen, giderek uzayan, giderek büyüyen eylemler olacak gibi görünüyor. Biliyorsunuz Eğitim Bakanlığı disiplin tüzüğünü okullarda değiştirdi. Sadece liselerde geçerli olan bir disiplin tüzüğü söz konusu. Onun yönetimi de Eğitim Bakanlığı'yla okul idareleri arasında aslında olacak bir diyalog yoluyla hayata geçti. Fakat öğretmen sendikalarının yakmış olduğu ateş devam ediyor. Dün meclis önüne taşındı eylemler. Türkiye basınındaysa, Türkiye Cumhuriyeti'nde ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşanan eylemler çok farklı başlıklarla görülüyor. Örneğin Türkiye'de yer alan önde gelen büyük haber siteleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tırnak içinde bir garip eylem şeklinde verdiler haberi, başörtüsü eylemini. Türkiye'de de gündem olan bu eylemlerin sonu ne olur bilmiyorum. Dün Cumhuriyet Başbakan Ünal Üstel meclis kürsüsünde bir takım açıklamalar yaptı. Az sonra Gündem Kıbrıs'ın manşetinde ara başlıkları sizinle paylaşacağım ama disiplin tüzüğüyle ilgili söylediği konuda biz diyaloğa açığız, sendikalarla oturup konuşmaya da razıyız şeklindeydi. Uzlaşıdan taraf olduklarını, diyalogtan taraf olduklarını söyledi Başbakan Ünal Üstel. Her alanda ve her koşulda halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz dedi ama o sıralarda meclisin önünde de eylem vardı. Ana muhalefetten tutun da birçok sivil toplum örgütü ve Demokrat Parti'nin eski genel başkanı siyasete, aktif siyasete geri döneceğini dün açıklayan Serdar Denktaş da kapı önündeydi ve önemli mesajlar verdi. Başka ne söyledi Başbakan meclis kürsüsünden? Kıbrıslı Türklere başörtüsü meselesi, dini inançlar meselesi yüzünden hakaretler eden, ağza alınmayacak kelimeler eden ve sosyal medya üzerinden bunları hiç utanmadan yayınlayanlarla ilgili polise başvuru yaptıklarını söyledi. Bu sabah itibariyle polisten aldığım bilgiye göre haklarında suç duyurusu yapılan iki şahıs polis tarafından tutuklandı demeyelim de ifadeleri alındı, davaları okundu. Çünkü şikayetçiler var bu konuyla ilgili, hükümet de dahil olmak üzere. Ve cep telefonları iki şahsın da polis tarafından incelenmek üzere alındı. Daha sonra tabii haklarındaki bu davalar sürecek. Çünkü bu artık bir kamu davası mı, ceza davasına mı gelir? Tehdit içeriği vardı içerisinde. Tehdit içeriği olduğuna göre ceza davası olarak görülecek. Polis dosyayı hazırlayıp savcılığa ulaştıracak. Savcılık da elbette ki Yüce Mahkeme'ye verecek. Bakalım neler yaşanacak bu konuda. Peki bu konu büyümeye devam eder mi? Eğer bu şekilde olursa taraflar arasında hala tartışmalar devam ederse, sosyal medya üzerinden bölünmüşlük devam ederse elbette bu konu çok fazla uzayacak demek anlamına geliyor. Bu kapsamda <laughs> buradan bir çağrı yapalım. Herkes mümkün olduğu kadar sakin olsun. Konunun özünden yine uzaklaşarak bir toplumu, bir ülkeyi tümünü zan altında bırakacak söylemlerden de kaçınmak gerekiyor. Bunu da söyleyelim. Gerilimin, bölünmenin, bölünmüşlüğün açıkçası hiçbirimize, hiçbir tarafa, ne o tarafa ne bu tarafa herhangi bir faydası olmayacaktır. Bizler bölünmüşlüğümüzle, bizler kırılmışlığımızla kalmaya devam edeceğiz.
Bir diğer konu dün yine sosyal medyanın gündeminde ve haber sitelerinde yer almıştı. İrsen Küçük Ortaokulu'nda başörtüsüyle okula gitmek isteyen kız çocuğunun Hala Sultan İlahiyat Koleji'ne sevkinin yapıldığı söylenmişti. Çocuk ve aile bunu kabul ettiler ve Hala Sultan'a geçtiler. Bu konudan sonra, yani bu konunun duyulmasından sonra, haber sitelerinde konu olmasından sonra bir başka tartışma konusuysa şu oldu yine. Madem böylece çözülebiliyordu, bütün ülkeyi neden gerdiniz şeklinde muhalefetten iktidara eleştiriler yapılmıştı. Sami Özuslu dün Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu'nda oturduğu yerden Eğitim Bakanı'yla sözlü tartışmaya girince ortam biraz gerildi. Nazım Çavuşoğlu kürsüye çıkıp bu uygulamanın dünyada bazı ülkelerde var olduğunu ve neden var olmak için veya işte özgürlükler kapsamında bu tüzüğü geçirdiğini bir kez daha izah edip aynı anda sendikalara ve muhaliflere gelin birlikte bu konuyu konuşalım, inat etmenin bir manası yok demeye çalışırken Sami Özuslu, madem özgürlüklerden bahsediyorsunuz, basında yargılanan insanlar var, onların özgürlüğü için de konuşun, onların özgürlüğü için de bir şeyler yapın oldu. Ve bu tartışma sonrasında konuşmamı beğenmiyorsanız çık git sözleri Eğitim Bakanı'nın meclis kürsüsünde güne damgasını vuran konuşmalardan biri olmuştu. Evet, özetlemeye çalıştım kısaca. Dün Cumhuriyet Meclisi önünde eylem vardı. Tepki eylemiydi, onu söyleyelim. Ya tüzüğü geri çekersiniz ya siz gidersiniz söylemleri de dün Cumhuriyet Meclisi önünde yankılandı. Eylemlerin ise tüzük geri çekilene kadar devam edeceği söyleniyor. Akşam saat 6'da başlayan eylemlerin yaklaşık 2 saat sürdüğü belirtiliyor. Bu kapsamda şunu da söyleyelim. Meclis önünde dün kalabalık vardı. Kaç kişi vardı meclisin önünde? Onunla ilgili almış olduğumuz bilgiyi de paylaşalım. Dünkü eylemde toplam sayı 1000'di. Evet. Halil Koral abim günaydınlar demiş. Günaydın Koral abicim, Halil abicim sana da selamlarımı gönderiyorum. Ahmet Pekun günaydın Çiğdem Hanım, iyi yayınlar diliyorum demiş. Günaydın Ahmet. Halil Koral abim, çocuk derseniz ona göre davranacaksınız. Bırakın da yetişkin olduğunda kendi karar versin derim ben. Doğrudur. Tersten bakılınca elbette o olabilir. 18'e gelince isterse açılır. 18'e gelince eğer baskı altında kapatılıyorsa bir çocuk 18'e gelince istediğini yapabilir ve veya tam tersi de olabilir. Haklısın Halil abicim.
Sayar Aker, günaydınlar, bu bahar havasında siyasi bozukluk var. Kesinlikle. Hükümet dümeni kırılmış bir Mercedes gibi sağa sola vuruyor diye bir mesaj gönderdi sevgili Sayar abicim. Evet, Gündem Kıbrıs'la başlayalım değerli izleyenler. Bu arada hemen söyleyelim, Gündem Kıbrıs'ı bayilerinizden almayı unutmayın. Gündem Kıbrıs artık birçok markette yerini aldı. Başbakan Ünal Üstel Cumhuriyet Meclisi'nde disiplin tüzüğü konusunda açıklamalarda bulunarak sosyal medya üzerinden Kıbrıs halkına yapılan sözlü saldırılar için polise başvurduklarını söyledi. Bu dün itibariyle, dün öğleden sonra polis gerekeni yaptı, gerekli işlem başladı. Hakaret edenler ve daha da ileriye gidenler vardı. Bunlarla ilgili yapılan şikayetler polis tarafından değerlendirildi. Birazdan az sonra Gündem Kıbrıs'ın hem sosyal medya sayfasından dilerseniz hem de haber sitesinden haberin ayrıntıları ve kimlerle ilgili işlem yapıldığını okuyabileceksiniz. Hatta şu dakikalarda da olabilir. Güneyde okullar şiddet, fuhuş, istismar, uyuşturucu kurbanı oldu. Hatta o derece yükseldi ki güneydeki bu fuhuştur, şiddet olaylarıdır, zorbacılıktır, istismardır, uyuşturucu çocuklar için güneyde bir merkez kuruldu. Yani okullarda bunların önüne geçilebilmesi için resmi bir merkez kurulma zorunluluğu geldi. Çünkü çok ciddi anlamda yüksekti. Efendim, insanımıza her alanda, her koşulda sahip çıkacağız dedi Başbakan. Birazdan birçok gazetenin ön sayfasında bu sözleri görebileceksiniz. Hakaretler için polise başvuru yapıldı. Üstel, verdiğimiz mücadele ortadayken insanımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz dedi. Federasyon görüşmelerine değindi ve ekledi. Federasyon artık tarih oldu dedi. Güney Kıbrıs'ın Kıbrıslı Türklere karşı veya adanın kuzeyine karşı uygulamış olduğu izolasyonlar ve ambargolardan bahsetti. Türk Devletleri Teşkilatı'na atıfta bulundu ve artık federasyon görüşmeleri sona ermiş bulunuyor. Bu kapsamda iki devletlilik bizim için önemlidir. Ulusal Birlik Partisi'nin de yürüyeceği yol iki devletliliktir dedi Başbakan Ünal Üstel. Ülkemiz için her platformda çaba harcıyoruz ara başlığı da dikkat çekiyor yine Sayın Üstel'in konuşmaları içerisinde. Denktaş aktif siyasete dönüyor. Dün meclis önünde Denktaş'ın yapmış olduğu konuşmaya bakılırsa Denktaş aktif siyasete hızlı döndü. Ne dedi Denktaş? Efendim, oradaki kalabalığı coşturan bir açıklama yapmıştı Serdar Denktaş. Şöyle söyledi.
Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ı anarak, yani söyleyerek dedi ki Türkiye'de davet edilmiş olduğu konferanslarda konuşma yapıyordu Baba Denktaş. Ve orada kendisine git kendi ülkende konuş, kendi vatanında konuş denildi. Kendi vatanımızda konuşuyoruz, şimdi bize Rum'a git diyorlar. Gidecek başka yerimiz yok. Bu ülke bizim ve biz buradayız dedi Serdar Denktaş ve kalabalığa hitap etti. Ama şunu da ekledi. Evet, buradaki birçok insanla siyasi görüşlerimiz farklı olabilir. Ama bu konuda birlikteyiz ve her gün burada olmaya devam edeceğim dedi. Ardındansa kalabalıktan büyük bir alkış koptu ve Serdar Denktaş dünkü konuşmasıyla bana göre aktif siyasete dönmüş oldu. Efendim, ön sayfada kamu maaşları çok yüksek, 13. maaşları kaldırın başlığını göreceksiniz sütunda. Güney Kıbrıs'ta IMF'in yapmış olduğu muhtıra niteliğinde uyarı vardı. 11 maddeden oluşuyordu bu muhtıra. 11 maddenin en çarpıcı örneklerinden biri ise gayri safi milli hasıla, yani Rum tarafındaki devletin harcamış olduğu paradan fazla parayı kamu harcıyor. Kamudaki maaşların çok yüksek olduğu, 13. maaşların kaldırılması yönünde IMF'den Güney Kıbrıs hükümetine adeta bir muhtıra geldi. Ayrıntılar Gündem Kıbrıs'ın iç sayfalarında yer alıyor ve silah bırakmayan her yapı açık hedefimizdir dedi Türkiye Cumhuriyeti. Yine ön sayfada Gündem Kıbrıs'ta bulabileceksiniz. Devam edelim. Halil Koral, Kıbrıs'ta başörtüsü çoktan kalktıydı. Halil abicim, Kıbrıs'ta başörtüsü hiçbir zaman konu olmamıştı. Kıbrıs'ta başörtüsü hiçbir zaman aslında ne kalktı ne geldi. Öncelikle onu söyleyelim. Kıbrıs'ta insanların şekilcilikle işi olmazdı bir zamanlar. İsteyen başörtüsünü takardı, isteyen takmazdı. Benim büyük nenem kara çarşaflıydı. Kara çarşafıyla öldü. Onun kızı nenem, o da başörtülüydü. Yemenisi vardı. Bone değil de Yemenisi vardı mesela. Bugün baktığınızda yine günümüzde annelerimiz, özellikle örnek veriyorum, inançla alakalı değil bu. Ama örnek mulihiyi ayıklarken hala başörtüsünü takar. Bugün cenazelerimiz bizim İslam'a göre yapılır cenaze törenleri. Yani aslında başörtüsü takan Müslümandır, İslam'ın tüm şartlarını yerine getiriyor. Takmayan getirmiyor diyerek vatandaşı, halkı bölmek, o daha inançlıdır, bu değildir. Bu daha vatanseverdir, bu değildir. Eyleme katılan Atatürkçüdür, katılmayan değildir. Laiktir, değildir gibi Tartışmaların bizi daha kötü noktalara taşıyacağı inancındayım. Herkesin dini inancı kendine, herkesin kalbine göre Allah versin. Allah'la kur arasına girilmez. Bu inanıyor, bu inanmıyor demek de doğru değil. Şu yaklaşım da doğru değil. İsteyen başını kapatır, isteyen açar. Bak mesela benim saçlarım mor. Seviyorum moru. Şimdi ben <laughs> inançsız mıyım? Ya da bazılarına göre başka bir şey miyim? Ya da yarın öbür gün gelirim kapatırım falan. Yani gerçi <laughs> zor ama olsun. Mesela anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bu tartışmaya hiç girmek istemiyorum. Ahmet Yücel Çalu da günaydın Çiğdem ablacığım, iyi yayınlar sana da demiş. Günaydın sevgili Ahmetciğim, sana da selamlar. Bağımsız gazetesi gelsin. Bağımsız yönetemiyorlar, üstünü örtüyorlar dedi. Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası Başkanı Güven Bengihan. Aslında şunu söyle, hükümet de hedefinde olan yönetemiyorlar, bazı şeylerin üstünü kapatıyorlar diyor. Aslında onların yönetme anlayışı bu. Belki de bu çerçeveden baksak bazı şeyler daha kolay olacak. Yönetemiyorlar. Hayır. Aslında kendilerine göre yönetiyorlar. Ama onların yönetme anlayışı, yönetme şekli budur. Şu an yaşadığımız şeylerdir. Beğenmiyorsak günü geldiğinde seçmeyiz, olur biter. Devam edelim. Hakikat, hükümet krizlerden besleniyor. Hesap verecekler dedi. Kamu Sen Başkanı Metin Atan ön sayfada yer alıyor değerli izleyenler. Kıbrıs insanımıza sahip çıktık dedi. Bugünlerde Kıbrıs gazetesiyle gündem ortalama aynı başlıkları atıyoruz <laughs> galiba. Kafa aynı mı çalışıyor nedir? Neyse, aramızda nifak tohumları sokamazlar. Ersin Bey söyledi bunu. Ön sayfada ne ile ilgili söylemiş bir açalım bakalım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda hukukun üstünlüğünde yöneten bir devlettir. Bununla ilgili diyor, aramıza kimse nifak tohumları sokamaz diyor Ersin Bey. Aramıza hiç kimsenin nifak tohumlarını sokmasına izin vermeyin o zaman diyelim bizler de. Birazcık ortamı sakinleştirmekte fayda var. Ateşe körükle gitmek hiç doğru değil. Havadis isyan ateşini bugün ön sayfasına ve manşetine taşıdı. Sabah bununla ilgili detayları ve ayrıntıları sizinle beraber paylaşmıştım. Avrupa Gazetesi bir bomba ihbarının değerlendirildiğini yazdı. Eylem öncesinde bir bomba ihbarı yapılmış. Polis bomba ihbarıyla ilgili bölgede arama ve taramalar yaptı. Bu çok doğal ve normaldir. Her ihbar değerlendirilmelidir. Velev ki bir ihbar yoktu ama polis önlem olsun diye bunu yapmış olsa bile doğru bir davranıştır, yanlış değildir. Çünkü bu ülkede kim yaşıyorsa yaşasın, Polis iç güvenliği sağlamakla yükümlüdür. Polis eylemciyi de korur, eyleme neden olanları da korur. Taraf değildir. Dolayısıyla polis bomba aramış olabilir. İyi yapmış. Yeni Düzen. Karanlığa teslim olmayacağız dedi, ön sayfada yer alıyor değerli izleyenler. Ve Güneş Gazetesi keza aynı şekilde Halkın Sesi de eylemleri bugün manşetine taşıdı. Genel anlamda gazetelerde yer verilen haberler bu şekildeydi. Çok da fazla yorumu kaldıran durum değil. Ama dediğim gibi bizim görüşlerimiz, fikirlerimiz ayrı olabilir. Farklı olabiliriz. Başımız açık olabilir, kapalı olabilir. Bugüne kadar ülkemizde başörtüsü meselesi hiçbir zaman problem olmadı. Ben bugün de çok ciddi bir problem olduğunu düşünmüyorum. Kapınızı açtığınızda komşunuzun belki de başı kapalıdır. Üst katınızdaki kadının belki de başı kapalıdır. Ama aynı sofraya oturdu Kıbrıslı Türkler. Aynı okullarda yetiştik farklı kültürler, farklı dini mezheplere sahip olan insanlarla. İnananlar, inanmayanlar. Atatürkçüler, tırnak içinde yobazlar. Onlar, bunlar, şunlar. Artık bu toplumun bölünmeye değil, biz Kıbrıs'ta bölünmüşlükten çok şey yaşadık. Çok. Artık bölünme değil, birleşme zamanıdır. Umuyorum en yakın zamanda bu gerginlikler sona erer, biter. Daha da kırıcı noktalara gitmez. Daha da hoş olmayan sözler söylenmez. İnsanı insanı kırdırmak kadar günah bir şey yoktur. Bunu da söylemiş olalım. Tekrar görüşmek temennisiyle yarın sabah burada olacağım. Şimdilik hoşça kalın. Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.